Herkese merhaba. Bugün radyolojide uzunluk grafisini anlatacağım. Uzunluk grafisi nedir? Nasıl çekilir? Filmdeki görüntüleri nasıl? Niçin çekilir? Uzunluk grafisi artık radyolojide daha çok değişim zamanı geldi. Artık tomografide topogram alınarak da çekilebiliyor ama hala eski yöntemle çekilen bir yöntem. Şimdi böyle bir tahta cetvel var. Bu tahta cetvelde numaraların üstüne, mesela 5'in üstüne buralara ne yapmışız? Metaller yapıştırmışız. Burada metaller zımba teli de olabilir. Çakmışız bu şekilde. Hep 5 santim mesafelerin içine böyle bir hazırlık parçası yapmışız. Yani bir tahta cetvelin üzerine 5 santim itibaren bu özellikle zımba tellerini ne yapmışız? Çarpmışız. Bunun üstüne de biraz yapıştırıcıyla yapıştırdıktan sonra bizim uzunluk grafimizde kullanacağımız aparat cetvel bu şekilde. Yatarak çekiyoruz. Hastayı bu tamamen iki bacağının arasına gelecek şekilde ne yapacağız? Yerleştireceğiz. Yani şu şekilde özellikle pelvisin üst kısmına gelecek şekilde. Pelvisten itibaren çekilir. Uzunluk grafisinde pelvisin alınması gerekiyor. Pelvisin üst kısmına şu şekilde hasta yatar pozisyonda yatırdıktan sonra iki bacağının arasından geçmesi lazım. Pelvisi yatırdıktan sonra, hastayı yatırdıktan sonra buradaki önemli unsur hastayı pelvisten yerleştirdikten sonra en önemli unsur hasta artık sabit kalacak. Sadece biz neyle? Masayı hareket ettirerek çekim yapacağız. Aynı şekilde masayı hareket ettirerek, yani hastayı ileri geri götürmüyoruz. Hasta düz yattıktan sonra pedal yardımıyla ne yapıyoruz? Üst grafiği alınıyor. Sonra femurlar, sonra dizler, sonra ayak bileğine kadar alınıyor. O yüzden hastayı bu çekim yapılırken tamamen masayı iyi bir şekilde organize etmek gerekiyor. Yani şu şekilde organize ettikten sonra, çünkü aşağıya kadar gitmesi gerekiyor. Masanın da alt sınırı var. Şu şekilde ayak bileğine kadar ne yapmak gerekiyor? Hastayı hareket ettirmeden çekilmesi gerekiyor. Mesafe şuradan baktığımız zaman hemen buranın metrajını şeyden ölçüyoruz. Kendisi veriyor burada. 100 santimetre. Yine kemik dokular çektiğimiz için 100 santimetre. Bunun içindir. Radyasyonun, yani X ışının insensitivitesinin düşmemesi için. Yani insensitivite neydi? Radyasyonun enerji miktarı. Bu mesafe arttıkça ne oluyor? Düşmeye başlıyor. Özellikle kemik dokularındaki çekimlerde en önemli unsur mesafe, 1 metrelik mesafe olarak ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz.
Şu şekilde metremiz burada. Çok böyle ölçtüğümüz zaman tamamen biraz daha inmemiz lazım. Mesafe bu şekilde baktığımız zaman evet 90 138,5 inç olarak ölçü baktığımızda 38,5 inçe tekabül ediyor. Doz olarak pelvis dozuyla başladığımızda pelvis dozuyla işte femurlarda pelvis dozuyla ayak bileklerini ne yapabiliriz? Tibia ve fibulayı biraz daha düşük doza çekebiliriz. Şimdi bir grafide görelim. Yani grafi üzerindeki görelim. O cetvelin nasıl görüldüğü. Mesela pelvisin üstünde bu bir genç bayan olan bir hasta ve ölçü birimine baktığımız zaman bakın şurada baktığımız zaman pelvisin özellikle femurun üst kısmıyla burası sağ üst kısım sağın özellikle acetabulum fossa ile diğer acetabulum fossa arasında bir fark çıkmış. Bunu genel olarak baktığımız zaman aslında filmli sistemde cetvelle çizildiğinde kaç santimlik bir kaymanın olduğunu görebiliriz. Yani buraya şuraya tekabül ederken bakın şurada bir 2 santimlik bir yani kaç santime tekabül eder ona göre ölçmek gerekiyor. Demek ki sağ femur sola göre bu santim ölçülür ve hesaplanır. Buradan bir çizgi çekildiği zaman ne kadar yüksekte olduğu görülür. AP'ler çekilir genelde. Şimdi hemen femurun altına bakıyoruz. Diz seviyesine baktığımız zaman bakın hangisi daha yukarıda, hangisi daha aşağıda olduğu. Ölçü birimi işte bunun için gerekli. Her bir şey 5 santim arayla ne yapıyor? Ölçüm olarak devam ediyor. Femurla diz arasını aldık. Sonrasına bakıyoruz. Geldiğimizde bakın ayak bileklerine kadar ne yapmış? Burada hasta ayağını tam çevirememiş. Buradan baktığımız zaman ölçüm devam ediyor. Bir de ayaklar alınmış. Ayaklarda bu şekilde ölçümü yapılmış. Genel itibariyle doz baktığımız zaman dijital bir röntgendeki doz miktarı pelvis dozu direkt olarak bakıldığı zaman pelvis dozu 200 miliamper, bununla beraber 80 kilowatt 0,5 hemen masada düşelim. Bununla beraber 6 milisaniye süreyle ne yapılmış? Şutlanmış. Doz miktarına baktığımız zaman görüntünün Dozu da önemli. Çünkü kemik yapıları daha iyi çıkması gerekiyor. Burada kemik yapılarının özellikle dansite yapılarının da bunun ölçülmesinde fayda vardır. Baktığımız zaman ölçüm grafisi alt ekstremitenin yapılması için gerekli olan bir uygulama arasında yer alıyor. İşte bu örnek tamamen bize hangi eklemin ne kadar mesafede bir kısalık ya da uzunluğu gösteriyor. Bu hastanın kısalık ve uzunluğu aslında nereden başlıyor? Pelvisten başlıyor. İlyak kanatların altındaki özellikle acetabulum fossa'dan başlıyor. Femur boynu, acetabulum fossa'nın yerleşi femur boynu ve özellikle sağ bacaktaki bu kemik yapısı, femur başının yapısı sola göre biraz daha farklı. Kemik yapılarına baktığımız zaman bu biraz daha yukarıda ve aşağı doğru ne yapıyor? Bu uzunluk ve kısalık devam ediyor. Bu yukarıdan aşağı doğru kemik yapılarının şimdi bununla beraber baktığımız zaman uzunluk ve kısalık kemik yapılarının deformasyonuna da ne yapmaya başlıyor? Neden olmaya başlıyor? Şimdi diz yapılarındaki deformasyon şuraya baktığımız zaman genç bir hasta, buraya baktığımız zaman burası epifiz uçları, iki epifiz arasındaki fark daha fazla çünkü sol bacak biraz daha sağdan daha aşağıda olduğu için ağırlık yük buraya binmeye başlıyor ve buradaki deformasyona baktığımız zaman buradaki epifiz ucu biraz daha ne yapmaya başlamış? Farklılaşmaya başlamış. Ayak bileğine doğru gittiğimizde bu da yine ayak bileğinde de baskıdan dolayı ayak yapısında da bir farklılık meydana getirmeye başlamış. Bu özellikle ayak normal anterior posterior pozisyonda olmasına rağmen buradaki baskıdan dolayı bakın şurada tibia ve fibulanın gelişi yukarıdan ama ayak baskıdan dolayı farklılaşmış. Sağ ayaktaki yapılar da biraz daha farklılık meydana getirmiş. Ayakların tarsal yapılarına da baktığımız zaman bu yapılar ne yapıyor? Uzunluk kısalıkla beraber. Şimdi bak tibia ve fibula'ya baktığımız zaman şuradaki kemik yapısı bile ne var? Tibia biraz daha bu tibia'ya göre sağa göre biraz daha kalınlaşmış. Burada ne geliyor akla? Lamarck'ın çok kullanılan organlar daha gelişir, daha sağlam olur. Sağ bacak yapısına da baktığımız zaman bakın buraya baktığımız zaman sağ bacak yapısı sola göre nedir? Biraz daha kalın görülüyor. Buradaki sol daha kalın, sağ daha ince bir yapı almış. Burada kemik doku, yumuşak doku yapısı da görüldüğü zaman Şuradaki sağ bacak daha ince kalmış, sol bacak daha kalınlaşmış. Tibia biraz daha kalınlaşmış, fibula yine biraz daha diğerine göre sol sağa daha kalın bir hale gelmiş. Yani burada baktığımız zaman özellikle uzunluk grafisinin kökenine bakıldığı zaman nereden başladığı ve bu kısalık uzunluğu uzunluk grafisindeki çekimdeki bu aygıt bize ne yapıyor? Yardımcı oluyor. Bu noktada bu şekilde bir vakayı ne yaptık? Oluşturmaya çalıştık. Kanalın devamı için abone olmayı unutmayın lütfen.